Anahtar saksının altında. Hayırlı sabahlar akademisyen hanım. Saat daha sabah yedisi kuzen. Hiçbir şey demeden çekip gitmişsin. Aynı evde yaşıyoruz. Hatırlatayım. Hey, okula giderken bir uğrayıp dükkanı açayım dedim canım. Aa, siz de yani. E daha personel gelmemiş Yağmurcuğum. Halleder onlar, değil mi? Bırak uğraşma. Tamam, kızım. Senin bir işin yok. Sen tatlıları çıkar dolaptan. Eray da kavgasını halleder, değil mi Eray? Hallederim ben. Kızım, bir dur artık birazcık. Bırak şunu. Tamam teyzeciğim. Niye paralıyorsun sen kendini bu kadar? Senin tezin var, okulun var. Okula gitmeden buraya geliyorsun, buradan okula gidiyorsun, okuldan tekrar buraya geliyorsun, oradan eve gidiyorsun. Ben memnun mu hayatımda? Üç yıldır ne pazar, ne bayram, hiçbir şey bilmiyorsun, dur durak bilmiyorsun. Yazık değil mi sana? Ya bir dur artık ya. Ya biliyorum insanın eli kolu dolu olunca düşünmeye de vakti olmuyor. Haklısın. Ama ben de seni böyle görmeye dayanamıyorum artık. Duramam teyze. Tamam. Duramam kızım. Yağmur. Biliyorum bak. Çok zor. Biliyorum tamam. ya. Evet Teyze sarılma. Çünkü sarılırsan ağlamaya başlarım tamam lütfen. Bak ben boş kaldıkça düşünmeye başlıyorum. Düşünmeye başladıkça da deliriyorum. O yüzden anla beni tamam mı teyze? Lütfen. Tamam. Ee, ben bir Altay'ın ayın okuluna uğrayacağım. Teyze eğer bir şey lazım olursa ararsın beni tamam mı? Cık, bay bay. Pardon, geçebilir miyim? Kusura bakmayın bayan, şu adresi soracaktım. Ee, mercan Restoran, şu yan taraf. Bu değil, bir sonraki. FURRO! <coughs>